İyi bizim öküşe bakın.
Arkadaşlar ne boş atıyorum. Bak yine arkadaşlar başlangıç falan, uf, bombacı mülayimiz patlama Skywars uvu.
Ulu. Almamışsın, ben alayım. Oo, bunlar ne ya?
Vurdum lan, öldü.
Helal lan sana. Ya lan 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 ölüm. Sen de değiş. Helal lan sana. Lan geldi. Ben de uçuyor.
Kanka bendesin.
Ne? Oğlum adamlar gitti lan.
Kılaç kılaç. Kılaçlık bir şeyim var mı? Var tabii ki. Elmas kılıç kılaç. Çıkıp bak üste çıkıp uvu der misin?
Ey Fatih 31 geldi. Hayır. Oo! Üste üste.
Kanka gizli TNT fırlatıyor. Nasıl?
O zaman ben TNT atıyorum, altını hemen yiyip gidiyorum.
Ne diyorsun? Zıplat. Yumurtam var, gel ya üste çıkak.
Hocam. Benim de.
Hazır mısın?
Çık. Çıkalım. Hadi.
Dur şurada düşme.
Al şu camları kır, camları kır.
Ah!
Ben kırmadım.
Lan kendi kendine müzik verdi bana, ölme müziği.
Hocam camdan düştüm ben.
<laughs>
Arap Enderman var.
Baykuş. Ne?
Arap Enderman var. Arap Enderman.
Nerede? Oh my god.
Poyraz yapar.
Kanka o zaman
Hı.
bu elde eğer
Tabii.
bir kişi öldürürsen
Ne? Bu.
Tam tamına.
hiçbir şey yok. Ya anladın mı espri? Hocam sandıkları kırıyor adeta e-sporcu havası. Ne yapıyorsun oğlum, ben siz ölme. Gidek beraber ölek.
Oy. Aa. Çok ayıp.
<laughs>
Ya oğlum atlayamıyordum.
Gel gel su koyayım, gel. Gel su koyacağım.
Yürü git, senin suyuna ihtiyacım yok. Git.
Öyle olsun lan.
Çek çek, iskeletini çek. Ez.
Neye ihtiyacın yok lan? Tekrar düşüyor.
Sı sı. Sı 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 ölüyorum ölüyorum.
Aa, aa! 16.000 verilir mi abi? Bence verilmez ya. Kanka atıyorsun Spike'a doğru. Gidiyor Spike'ın üstüne oturuyor. Çözüyor. Giy yumurtam var kanka. Kanka gel game yumurtasını atayım sana. Alsana kanka şunu.
Yes hadi ya. <laughs> Yes.
<laughs> Çok ayıp.
Oynat beni. Bak 1000 IQ gameplay, hazır mısın?
Adam gördü seni, çıkıyor. Atla kafasına. Değmez ki. <laughs> Hayır, ölmedi.
O benim killim lan. Kanka yapacağımı izle şimdi.
Geldi adam geldi. Güldüreyim mi hocam seni hemen?
Evet hocam, güldür.
2 dakikada.
Güldür hocam.
Hocam çok patlayıcı bir şaka yapacağım sana.
Evet. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır.
<laughs>
Ez. Hocam şimdi elimizle end stone kırma challenge yapıyoruz arkadaşlar. Ya da lavda bıcı bıcı challenge. <laughs> Abo oha 1 milyon IQ.
Esat ol. Oy, gel de altı kapa, alta da koy, alta da koy.
Tamam yanar o, yanar o, yandı lavda bıcı bıcı bak ölecek. İzle. Ölmesi lazım. Ölmesi lazım. Ben olsam kesin ölürdüm bak. Öl lütfen öl. Lütfen. Yes. Gel göstereyim kanka bak. TNT şu. <laughs> Ağzına tüküreyim ya.
<laughs> Esat.
Cehennem ateşi. Ya.
Ha?
<laughs> Yat aşağı. Of. Hayır. Hop lav clutch. Bloğun bitince öleceğini anlayacaksın. Oh, oy, lavı da uçladım şu anda.
Ya.
Ne yapıyor oğlum bu? <laughs> Ağzına. Oğlum bak şimdi of TNT su kovası falan ne ararsan var. Bütün itlik köpeklik şeyleri üstümüzde. Oyun bizi tanıyor hocam. Kartopumuz bile var. Gayet iyi. Kılıcımız yok sadece. Oh, no need. Oh! Uf kanka.
Hocam o bal neydi?
Kanka ne lavı ya.
<laughs> İşte.
Tamam kanka gel gel su koyayım.
Çok şükür.
Su mu buldun?
Evet. Ya yakma.
Bulduysan. Hocam, hocam sen beni derlendiriyorsun bak.
Ya.
Aa ya nasıl düştüm?
Abi bir blokluk yerden bir videoda 5 defa düşebilir misin?
Bir
Kanka espri yap.
Bir gün bir adam, bir gün bir palyaço varmış, herkesi güldürmüş. O palyaço ise kimmiş biliyor musun?
Kim?
Kaplumbağa dedi. Ha geliyor.
Kanka izle. Sing Lina, sing for ya, sing.
Zort.
Kazanmanın tek bir yolu var. Güzel bir espri yap.
Elif geliyor.
Hocam
Herifi keserken espri hadi.
hocam bir gün bir çiftçi varmış, demiş ki bunu kim eker ben <laughs> ekendir espri. Hocam şimdi bir gün bir adam varmış.
Evet hocam.
Sonra demiş ki yanındaki berbere demiş ki hocam gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş. O ne demiş biliyor musun hocam?
Ne demiş?
Olmaz birader demiş. Ve adam D'leri söyleyemiyormuş hocam. Şimdi dejenerasyon içmiş sonra.
Evet hocam.
Pardon hocam, bu benim oyunlarım. Neyse hocam. Sonra adam onaylan R'leri söyleyemediği, pardon neyi söyleyemediği, D'leri söyleyemediği için birader demiş. Adam demiş ki birader ne demek? Seni 3 IQ velet demiş abi. Öyle demiş.
Bir saniye.
Hikaye öyle.
Bivaderde B var hocam.
Hocam birader diyecekken birader demiş, tamam mı? O da dalga geçmiş, demiş ki ben senden birader mi olur demiş. Senden olsa olsa demiş lastik olur demiş hocam. Böyle böyle ağır ağır söylemiş hocam.
Evet.
Şimdi o adam ağır ağır söyleyince demiş ki lan sen kimsin demiş. Sonra şey demiş. Sonra demiş ki lan benim abimi çağırın bak adam ol demiş. Birader demiş sonra. Böyle o öyle deyince de adam gülmüş, demiş ki çağrılan yiyorsa demiş. Sonra bir anda bir eşek belirmiş hocam.
Evet.
Eşek de kimmiş biliyor musun hocam?
Kimmiş hocam?
Hocam eşek de ne demiş? Şuradan adam vurur muyum sence? <laughs> Hocam.
Hocam peki sonrası devam etmen lazım.
Sonra hocam eşek şimdi bu eşeği görünce de bir tane daha eşek.
Hocam.
Bu kez de dalga geçen adam demiş ki lan ben de çağırırım. Senin eşeğinden daha güzel bir eşeğim var demiş. Sonra buraya çağırmış. Sonra bunlar demiş ki sonra gelmiş Nasrettin Hoca gelmiş sonra hocam. O bölgede şey geçiyormuş oradan. O da demiş ki Nasrettin Hoca da sizin eşeğinizin pardon dünyanın merkezi sizin eşeğinizin altı değil demiş. Benim eşeğimin altı demiş. Sonra o da eşeğini getirmiş hocam Nasrettin Hoca. Sonra Nasrettin Hoca ters binmiş eşeğine. Ters binince o eşeğin adı da hocam Ege.
Peki o eşeğin adı ne? Evet hocam.
Hocam sonra sormuşlar Nasrettin Hoca'ya hocam. Neden bu papağanın bu kadar pahalı demiş. Seni aynı yani kuşlar aynı demiş. Neden bu kadar pahalı papağanın demiş. O da demiş ki ya tutarsa demiş.
Hı hı. Hı.
Sonra ya tutarsa deyince Nasrettin Hoca bozulmuş. Peki bozulunca ne demiş biliyor musun?
Ne demiş?
Ben sizi gittiğimde görebilmek için arkadan biniyorum demiş. Eşeğe.
Hı, hocam.
Peki eşek ne demiş bunun üzerine?
Ne demiş hocam?
Hocam demiş ki hocam yalan söylüyor demiş. Beni 7/24 dövüyor demiş. Nasrettin Hoca böyle olunca da eşeğe düz binmiş. Sağ kroşe sol kroşe atmış yüzüne, eşek bayılmış. Sonra bayılınca ne olmuş? Demişler ki Nasrettin Hoca. Eşeğin bayıldı demişler. Sonra peki eşeğinin kuyruğunda kaç tüy vardı demiş adam.
Bu arada kimse gelmiyor bir de. <laughs>
<laughs> Devam et.
Neyse hocam. Sonra nerede kalmış? Ya ilk eşeğe giden adam getiren adam sonra ha tüy onu atladık evet.
Hayır, tüy kaç tüy var diye sormuştu.
Tüy kaç tüy diye var diye sormuşlar sonra. Nasrettin Hoca da hemen durur mu? Yapıştırmış cevabı. Ne demiş biliyor musun hocam?
Ne demiş hocam?
<laughs> Dur bir saniye unuttum bir dakika hafıza kaydı. Sonra demiş ki o da gökten 3 elma düştüğü kadardır benim eşeğimin teri demiş.
Tamam hocam, ben daha hikayenin devamını dinlemek istiyorum.
Tamam ilk dur dur devam hocam. Sonra ilk eşeğini getiren adam da şey demiş. Dur onunla kaldı. Sonra onun eşeği demiş ki hocam şimdi bu fasulye demiş. Bu fasulyeyi dikmiş sonra eşekten çıkan fasulyeyi. O arada beklemekten ağaç olmuş eşek. Ağaç da büyümüş büyümüş fasulye ağacına dönmüş.
Hı hı. Fasulye ağacı.
Sonra fasulye ağacına dönünce hocam şey bak tırmanmış tırmanmış o ilk adam.
Evet.
Sonra en sonunda da devlerin olduğu yere gelmiş. Devlerin olduğu yere gelince de
<laughs> Evet.
devlerin olduğu yere gelince
Ve devler.
devler diyordum. Evet devler.
Kaka herif alana ölecek bir tokatlasan.
Tokat yedim bir saniye. Tokat yedik.
Daha alan kaldı.
Ay.
<laughs> Kanka hikayeyi anlatmaya devam.
Evet. Devlerin olduğu yere gidince demiş ki sana bu yatak bana küçük gelir demiş. Diğer yatağa geçmiş. Diğer yatakta yulaf var. <laughs>
<laughs> Herif seni etle dövüyor. Ok atıyor. <laughs> En sonunda ne demiş?
Sonra demiş ki hocam ne demiş biliyor musun hocam?
Ne demiş hocam?
Sonra ne olmuştu? Fasulye sırrı. Sonra fasulye sırrından bir prens tırmanmış. Bakmış ki işte güzeller güzeli.
Hocam dev yatağı diyordun en son. Ne oldu hikaye ya?
<laughs> İşte demiş ki ilk yatağı demiş bu yatak bana şey küçük demiş, çok sert demiş. Sonra ikinci yatak çok yumuşak demiş. Sonra üçüncü yatağa yatmış demiş ki aa bu tam benim aradığım yatak demiş. Sonra yulaf gelmiş hocam. Yulaf bildiğin yulaf kase gelmiş. Demiş ki hocam bu birinci yatakta birinci yatağa bakmış bu yatak çok yumuşak demiş. Bak tam tersini söylüyor. Sonra ikinci yatağa bakmış ikinci yatak çok sert demiş.
Hocam.
Üçüncü yatağa bakamamış. Çünkü adam uyanmadan adamın eşeği gitmiş yulafı yemiş hocam. <laughs>
<laughs> Hocam.
Hocam sona bağlıyoruz hemen.
Hocam lütfen lütfen yapma lütfen.
Sonra fasulye sırrından bir <laughs> prenses tırmanmış hocam. Üstte uzun başlıklı <laughs> şimdi şey kimdi lan o an onun adı? Uzun saçlı kızı kurtarmak için prens yukarı tırmanmış. Yukarı tırmanınca görmüş ki hocam üç yukarıda Nerit var.
Rapunzel olmasın?
Bu kadar hocam.
Arkadaşlar görüşürüz. Burak'ın hikayesinin tamamını dinleyene çikolata.